Karagöz'üm aç kapıyı. Ne var muşmula suratlı? Koş Karagöz'üm, karın doğurdu. Vay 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 vay. Nerede? Nerede olacak? Doğumhanede. Oo, aynı bana benziyor. Bıcı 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 bıcı. Baba, Anadolu Hayat primini yatırdın mı? Aa, konuştu hemen. Yatırdın mı be? Cevap versene çocuğa. Yatırdım oğlum. Unutma baba, Anadolu Hayat primlerini düzenli yatıracaksın, arttırarak yatıracaksın ki sonunda birikimin yüksek olsun. Oğlan doğru söylüyor bey. Ben okula gideceğim, iş kuracağım, evleneceğim. Bunlar bedava olmuyor. Karagöz'üm, bu oğlan senden akıllı. Al sana muşmula suratlı.
Anadolu Hayat.
Unutma baba, daha yüksek prim, daha uzun vade, daha iyi birikim. Karagöz'üm, yarın hava açık mı olur dersin, kapalı mı? Hava raporunu beklesene, muşmula suratlı. Hacı Cavcav, yarınki havayı bugünden nasıl biliyorlar? Senin gibilere malum oluyor, onlardan öğreniyorlar.